Aylık olarak yayınlamış olduğu, ismi de güzel, Gökbörü Ergenekon Derneği dergisinin son e, dergisi, e, Ergenekon son sayısı, Misak-ı Milli özel sayısı.
Son sayı. Misak-ı Milli özel sayısı.
E, bu dergide neler var? Başlıklardan çok kısa var mı aklınızda?
Ee, Süleyman Bey, şimdi isterseniz size Ergenekon dergisinin evveliyatını anlatayım.
Buyurun.
Hoş bir tesadüf ki Ergenekon dergisi on beş Temmuz günü çıktı. Birinci sayımız.
iki bin on altı mı?
iki bin on altı on beş Temmuz. Hoş bir tesadüf ki.
on beş çok tes, çok tesadüf.
Ve biz bu dergiyi o zaman matbaa vermedi bize. Dedi başkan dedi memlekette ihtilal oldu.
Kritik bir durum vardı.
Kritik bir durum. Savcılıktan dedi yazı getirirsen veririm sana dergiyi dedi.
Evet.
Nitekim biz arkadaşlarımızla savcılığa gittik. Oradan yazıyı aldık ve dergilerimizi o şekilde aldık birinci sayı.
Öyle alabilir.
Öyle bir tesadüf oldu.
Enteresan.
Ee, artık tesadüf mü diyelim bilmiyorum. Böyle bir süreçten geçtik. Ee, altı sayı çıkarabildik bu süre zarfı içerisinde. Altıncı sayıda da Misak-ı Milli'ye yer verdik. Misak-ı Milli haritasına yer verdik. Ve içerisinde içerik olarak Türk kültür ve gelenek göreneklerinin yanında e, bu sefer değişiklik yaptık. Göbeklitepe'ye yer verdik. Urfa Göbeklitepe, Anadolu'daki kadim, e, ana tanrıca figürü Kibele'ye, Kibele'ye yer verdik.
Yer verdiniz.
İşte Bozkurt'a yer verdik her zaman olduğu gibi. Bozkurt'a yer verdik. Bir de Bozkurt getirmiştim ben buraya. Bunu seyircilerimize de gösterelim.
Evet.
Kurdumuzu.
Diyorum tabii ki milli sembolü bozkurt koyabiliriz.
Tabii Bozkurt Türk mitolojisinde çok büyük bir öneme sahip.
Evet.
Bozkurt.